Ve bak, iki atak yaptı, iki gol attı.
Altında bizden geliyorlar ha. Takım var.
Aynen ha.
Gelsinler abi.
Onda bayağı
Ya böyle bir çatışmamıştı.
Nasıl döndüm ama birden?
Geri mi döndünüz siz?
Bir de
Ben geri döndüm vallahi.
Abi niye döndünüz ki?
onlar bizden önce
Loot yapıp bekleyelim. Bizden bayağı önce indiler.
Erkekliğin onda dokuzu.
60 tane.
Hala AKM isteyen varsa verebilirim.
Aha.
Alabilirim de uzağım şu anda.
Nasıl bir adam ya? Bu nasıl bir bot ya?
Nasıl ölmedi o adam ya?
ben anlamadım.
Adam dibimizde.
Nerede bizde ya?
Bu gerçek adam.
Watch out! Watch out! Marked a location. Marked a location.
Ne biçim?
Abi solunda adam. Dikkat et. Ulan, İki eldir dikkatli oynuyordum. Bir kere dikkatsizlik yaptım, hemen öldüm. Adamlar acımıyor.
Emre arkada bir tanesi burada.
Please recall me.
Oy.
Location. Me.
Eyvah eyvah. Öldü mü ikisi, öldü mü? Son adam mı oradaki?
Lan dondu dondu. Dondu anasını satayım oyun dondu ya.
Güle güle. Drop'u aldılar.
Var burada ya. Arda
Hadi be.
Adam.
adam önümüzde.
Birinden birini alamadık, görüyor musun?
Kaç tane var ki? Baygın.
İki tane.
Hadi açın.
Helal. 3. Baygını mı çektin?
Tamam, bittiler.
Direkt öldü.
Şey, şu anda şey arıyorum ben.
Hiç farkında değiliz.
Aa, biri bana sıkıyor.
Şey alıyorum.
Marked a location. Marked a location.
Hayır bayıltma bayıltma bayıltma.
O nereden sıkıyor? Arka falan mı? Hayda.
Ya sağdan sıkıyorlar, soldan sıkıyorlar.
Bu nereden sıkıyor ya?
Marked a location. Marked a location.
O tarafta biri. Bak şu anda şurada.
Marked a location.
Tüh.